Allah uzun ömür versin ama ahirette bu çekimi gösterirlerse ne dersiniz?
Ahirette bu çekimi gösterirlerse bu çekimde bulunanların hepsini birer birer sayar. Allah'ım eğer rahmet-i Rahman'a kavuşan bizler cennete girmek imkanına sahipsek bu arkadaşlarımızla beraber girelim. Çünkü bu arkadaşlarımız, bu insanlar oralarda bu güzellikleri başlattılar diye Rabbime ben istekte bulunurum.
Çok teşekkürler, sağ olun efendim.